Antalya'da inşaat yapıyordum. Dizlerimde, sol diz kapağımda sıvı kaybı vardı. Bu sıvı kaybından dolayı ben baston kullanıyorum. Bu bantları Faruk Bey ve Zeynel Bey bana verince bir işe yarar mı diye merak ettim, yapıştırdım. Sonra bantlardan fayda görmeye başlayınca çevremdeki insanlar da bunları kullanmaya başladı. Derken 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 baktık ilk ayda bir 50-100 euro gibi bir rakamlar geldi ama 4-5 ay sonra artık ciddi rakamlar dönmeye başlayınca mevcut işlemle ilgilenmemeye ve bantla ilgilenmeye karar verdim. Ofis açtık, ofisi büyüttük, sonra yerini değiştirdik. Şu ana kadar uğraştığım emeği verdiğim emeği 10 katını, 20 katını kazandım. Ama ondan daha önemlisi dostlar kazandım. Ondan daha önemlisi dua alıyorsun. Bu işi yaptığın sürece dua alıyorsun. İlk günlerde insanlara bu bantları tavsiye ederken alın, kullanın, belki bir işinize yarar diye veriyordum. Şimdi artık kullanıp ben garantili bir şekilde fayda görenleri gördükçe daha rahat hareket ediyorum. Artık kendim için çalışmıyorum. Sadece grubundaki insanlara destek olup onların da büyümesine katkı sağlamaya çalışıyorum. Çünkü onlar büyüdükçe siz zaten otomatik büyüyorsunuz. Onlara destek vererek, onların büyümesini sağlayarak başarıyı daha hızlı yakalıyorsunuz.